Arkadaşlar, bugün sizlere Mart ayının R harfinin yorumuna başlıyoruz. Arkadaşlar bu biraz genel değil ama bazılarınız için. Bir bayan kızımızı birisi derinden oldukça çok fazla yaralamış. Ama bu kişi de yaralayan kişi de tabii ki bir bahane bularak olmaz hakaret, olmaz argo kelimeler sarf etmiştir. Eğer böyle bir ilişkide böyle bir kişi varsa bayan kızımız için sesleniyorum. Bu ilişkiyi nerede kısa kesiyorsa orada bitirsin. Çünkü bu kişiyle arası ileride arası olmayabilir. Yani ileride sonu olmayabilir. Yani nere ince kısa kessin, nere inceyse oradan da kırılsın, yani uzatmasın. Çünkü karşısındaki kişi her bir karşılaşmada mutluluktan çok yani zararı var. Hayır yok, zararı var. O yüzden bu ilişkiyi bence hiç sürdürmesin bu kişi. Toplu kalabalık bir hane içerisine gireceksiniz. Bu toplu hane içerisinde böyle bir kucaklama, bir sevinç, böyle bir mutluluk, bir ortam yaşayacaksınız. O topluluktan da ama gittiğiniz hangi topluluksa iyi de gelmişim diyeceksiniz. Çünkü ferah, temiz. Huzur bulacağınız bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Ayrı evler görünüyor. Ayrı çiftler de olabilir bunlar. Bir ayrılma, bir boşanma olayları var arkadaşlar. Bunlar biraz sallantıda. Yani evli çiftler için hitap ediyorum. Bunlar karı koca arasındaki ilişkiler bir hayli şiddet, yani şiddet içeriyor. Karşı tarafın ama yaptığı bu boşanma olayında sonuç son noktayı koyacaktır. Yani bir boşanma olayı var ne yazık ki, üzülerek diyorum. Gönül ister ki hiç olmasın ama maalesef anlaşılmadı mı her iki tarafta birbirini üzmesin. Evet arkadaşlar, dargın olduğunuz kişilere bir barışma var. Dargın olduğunuz kişilerde bir barışma var ama bu dargın olduğunuz kişilerde de ikinizin arasında herhangi bir problem olacak bir olay değilmiş bu. Çevreden etkilenerek o kişi onun laflarını tesiri altında kalarak karşısındaki ilişki yaşadığı kişiye sırtını dönmüş. Tabii ki bu çevreden kaynaklanmıştır ama o kişi hatasını anlayarak geri dönüş yapacaktır. Geri dönüş yapacaktır. Biraz burukluk var, üzüntü var. Ama merak etmeyin, gelip geçicidir bunlar. Yani duygusal anlamda yaşadığınız sıkıntılar arkanızda bırakacaksınız. Merak etmeyin, kısa zamanda bir dönüşü vardır bu işin.
Evet arkadaşlar, yine böyle bir kaçamak buluşmalar var. Gizli gizli buluşmalar var. Yani bu gizli gizli buluşmaların sonu olmaz. Her ne olursa olsun ailenizle paylaşın. Olur da başınıza bir olay gelir, bir şey olur. Kimle bileceksiniz? En son yani sonuçta aileye bildirin. Ama iyisiyle ama kötüsüyle kimle arkadaşlık olursanız olun aileniz bilsin. Aileden habersiz iş yapmayın. Evet arkadaşlar, yine böyle baş başa verilmiş hasret gideren iki çift var. Sevgili bunlar. Uzun zamandır bayağı birbirini görmeyen kişiler ama ağız ağza vermiş bir hayli böyle bir hasret giderecekler bu kişiler. İyi, sonuç olumludur. Bazılarınızın ilişkilerinde ama biraz engeller var. Onu da söyleyeyim ben. Biraz engeller var ama biraz sabredin. Sabredin, o engel kalkacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza geçelim. Evet arkadaşlar, hanenizde oldukça çok ağır bir yük var. Pis nefis var, nazar var, sıkıntılar büyük. Bu pis nefis, sıkıntı, göz, nazar bütün içinize bile kadar işlemiş. Onun için dediğim gibi biraz kendinizi okutturun. Biraz dediğim gibi evlerinizi sirkeli suyla dezenfekte edin. Bu harfte olan arkadaşlarımızın oldukça üzerlerinde çok ağırlık vardır, nazar vardır. Yapılan işleriniz hep geriye dönüyor. O yüzden dediğim gibi o uygulamaya geçin arkadaşlar. Evet, bir ay doğmuş. Tam böyle yıldızlar kafanızın üstünde. İleriye dönük yapacağınız işlerinizde çok güzel hedeflere ulaşacaksınız. Adım adım o hedeflerinize geliyorsunuz. Sıkıntı yok. Evet, son tabağımızın kenarında iki tane harf belirlenmiştir. T, F isimlerinin başında, ortasında, sonunda da olabilir. T, F harfli duygusal anlamda ilişki yaşayan kişi kimse ikisinin arasında güzel böyle bir ilişki başlayacaktır. Çok güzel yani, bir engel hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi öbür harflere ben geçeyim. Dediğim gibi başında, ortasında, sonunda bu harfler. Evet. Harflerimizi sıralıyorum. T, Bursa'nın B'si V, K, S, E, en son harfimizde arkadaşlar Y. Bu dediğim harflerden iş konusunda bir değişiklikler yaşayacak. Diğer harflerimizin içinde ise arkadaşlar duygusal anlar başlayacak. Duygusal anlar derken ilişki, duygusal anlamlar yani ilişki konusunda çok güzel bir vakit geçirmeler olacaktır. Diğer harflerde ise tanıdıklarınızdan kimse bazıları işlerinize çomak sokan kişiler var. Bu çevrenizdendir. Çok dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, yine bir duygusal anlamda iki tane çiftimiz, bir kızımız, bir oğlumuz. Yine baş başa bir şeylerin kararını vermeye çalışacaklar. Evliliğe giden bir yol var. Bu da kiminse hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bugün Mart ayımızın R harfimizin yorumunu da burada tamamlamış oldum. Ayrıyeten kişisel bakımımız ücretlidir arkadaşlar. Bana ulaşmak isteyenler WhatsApp'tan yazabilirler. 0541 303 numaradan bana ulaşabilirler. Pardon, numarayı tekrar sıralıyorum. 0541 303 63 71 numaradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.